Beklerken zombi oldum. Paramızı izliyoruz şu anda. <laughs> İyi para kazanıyoruz. Dolara bak, dolara bak, ne kadar oldu. Dolara bak, dolara bak, dolara bak. Koş, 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 koş.
Bakacağım. Koşuyorum. Koşuyorum.
Azdan az, çoktan çok gider. Ay para, para. Muhammed bugün öpücüklere boğdun bizi oğlum. <laughs> Seni yiyeceğim baban. Tamam, tamam. Oh, öptüm seni, çok güzel. Oo, 3000.
Uçak uçuyor.
3000 de. Şuraya bir daha bakıyorum. Aa, baksana ne yaptı. Şuraya, oo, dışarıyı görüyor musun? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün Roblox oynayacağız Muhammed Alp'le beraber. Ne yapacağız oğlum Roblox'ta?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Biliyorsun. Ne yapacağız?
Biliyorum. Havalimanı kuracağız.
<laughs> Havalimanı kuracağız arkadaşlar.
Baba.
Ve hızlıca oyuna başladık bile. Evet.
Para kazanalım biraz.
Tamam, para kazanır. Biraz dolsun. Kasan dolsun. Biriciğim benim. Gel şöyle. Şuna bak. Şunu oluştur. Şu yeşili oluştur. Oluştur yeşili. He. Onu da oluştur. Tamam. Ne kadar? 190. Aa, paramız bitti hemen ya. Hepsini harcadık mı?
Hayır.
Gel şeyin üstüne al birazcık daha para. Ha, 1500 dolar geldi.
Gece oldu hemen.
Tamam. Evet arkadaşlar, kendimize bir havalimanı tesisi kuracağız. İnsanlar yolculuk yapacaklar. Biz de bundan para kazanacağız. İyi iş, güzel iş.
Hem usta. İş yapıyor adamımız.
Evet, bunlar iş yapıyor, çalışıyorlar şu anda. 3500 dolar diyor. Gel şu parada ne kadar para üretmişiz, ne kadar yolcudan kazanmışız.
Ben akşama kadar şöyle giderim bak.
<laughs> Çanta mı olacaksın? Çanta mı olacaksın? Yoksa bir havalimanı sahibi mi olacaksın? Bütün mesele bu.
Havalimanı sahibi.
Tamam o zaman. Şimdi gel şöyle, şuradaki parayı al birazcık daha. Şimdi aldığımız parayla hemen bir şey yapalım ki hızlı para kazanalım. Şuraya gel, şuna gel. Dropper, şu dropper'ı şey yap, kur. Kur onu. Heh, bir tanesi tıkla üstüne. Üstüne tıkla. Kurdun, tamam. Şimdi 1800 dolarımız var. Gel biraz daha parasını al. Kazanırken bir yandan da daha fazla artması için dropper'ları kurmamız gerekiyor. Ver bana bir. Ufak bir iki dropper kurayım ben hemen oğlum. Neyimiz eksik? Bakayım, şurada 500'lük şunu kuralım hemen. Kurduk. Şurada ne kadar paramız var? Onlara yetmiyor. Şunu kuralım hemen. Kurduk. Bak buraya oturma bekleme yeri yaptık. 1000 dolarla şurasını yaptık.
Oturalım mı biraz?
750 ile de şurayı yaptık. Oturalım. Hemen bakalım oturma şeyimize. Oturduk, gördün mü? Oturup şöyle iş yerimize bakıyoruz. <laughs> Çok mutluyuz. Kalkıyorum şimdi oğlum. Birazcık ne kadar kazanmış onları toplayalım. O 3000 4K dolar. Şuna bak, şuraya da kurdum. Yan tarafı duvarın. Burada da bir şey var. Çiçek koyacağız. Aha, içeriye doğru gidiyor. Bak. Yani bu şöyle içeriye doğru gidiyor. Bak burada 5000 dolar. Aha, bizim paramız kalmadı. Ne kadar ürettik para?
Baba, bir versene.
1200'e 1300 dolar.
Şunu deneyeceğim.
Dene.
Baba, şuradan geçiyoruz ya.
Şu an 1600 dolarımız var. Geçiyor, geçiyor.
Şuradan geçiyoruz ya.
Geçiyor ve buraları kurmamız lazım her yeri.
Aynı yerden nasıl geçebiliyor?
Burası bize ait ya. Geçiyoruz ama yolcular olduğu zaman panel açılıyor. Öyle geçebiliyorlar.
Açılmadan biz geçebiliyoruz.
Evet, açılmadan <laughs> biz geçebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Ben 10'de oynadık. Onu da izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için oynuyoruz. Hem sizin için oynuyoruz <laughs> hem kendimiz için oynuyoruz. Oynuyoruz, eğleniyoruz. Oynuyoruz, eğleniyoruz.
Ay ay.
Oynuyoruz.
Baba. Robux aldım biz.
4000'im var, yetmiyor oraya. Gel. Şuraya gel, gel. Para, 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 para. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel.
Pır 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 pır.
5000'im bak, onu kur. O kırmızıyı kur.
Tamam.
O. Dokun ona. Tamam. Gördün mü?
Aha lazer.
Kapıyı yaptık. Aynen, lazerli geçiş.
Lazer.
Tamam, gir içeriye. İçerideyiz şimdi. Ver bana bir. Birazcık da baba oynasın mı? Baba birazcık baba kazansın.
Evet.
Baba kazansın. Şimdi ne kadar olmuş? 5000. Şurada bir şey kurmam lazım. Bak şu arka taraf şimdi. Tak.
Arkadaşlar bir de babam korku kanalı açacak.
Evet muhabbet. <laughs>
Babamın kanalı da Baba Sanat olacak.
Evet, Baba Sanat kanalı.
Baba Sanat'ı beğenmeyi unutmayın.
Baba Sanat'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Alp Sanat'a da abone olun.
Benim kanalımın tanıtımını yaptığın için teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Şimdi şurada ne kadar diyor? Birazcık para kazanmamız lazım. Paramızı alıyoruz arkadaşlar. Ne kadar? 3000, 6000, 6000 tamam. Ama biraz daha lazım bize oğlum. Biraz daha lazım. Ne var? 5000. Ah şuna. Tamam, yan duvarı kesin yapacağız şu an. Ah, yaptık. Bak biz yapınca içeride de bir şey oluyor. 1500'ümüz var. 1500'e ne yapabiliyoruz? Çok fazla dolar istiyorlar. Ama bir havalimanı sahibi olmak da kolay iş değil. Aa, koltuklar geldi. Gördün mü? Nasıl? Oluyor mu havalimanı?
Oluyor.
Koltukları kurdum. 727. Tam 7500'de şurada bir şey yapmamız lazım. Bakıyorum hemen. Tak. Yaptık. Burayı yaptık. Ne yaptık ki burada? Bilgisayarı falan koyduk herhalde. Şimdi daha fazla kazanmaya başlamış olmamız lazım. 879. İyi, iyi kazanıyoruz. İyi çıkıyor yani bak. Bakalım ne kadar sürede 1000 dolar oluyor. 10 saniyede 1000 dolar kazanıyoruz. Çok iyi ya. Abi bu havalimanı işinde çok para var ya. Dışarıya bir göz atalım bu arada bizim paramız dolarken. Dışarıda bak şuradan 1000 dolar daha alayım. Şu dışarıdaki şeyi kurmak istiyorum. Neymiş o acaba merak ediyorum. Kurayım mı?
Kur.
Tamam. Sen de merak ediyor musun?
Merak ediyorum.
Tamam. Bakalım ona bir dakika. Şimdi aldım buradan.
Uçak.
5500'üm oldu şimdi. Çıkıyorum dışarı.
Uçak olursa çok iyi olur.
Bence de. Bakayım neymiş bu. 5000 dolarla.
Ay, çok merak ediyorum.
Tık. Aha, ha, büyüdü biraz daha.
Aha.
Aa, böyle büyütüyoruz alanı. Dükkana girdik. Burası bizim dükkanımız. <laughs> Bizim dükkan işte ya. Bir havalimanımız var. Oo, 3000.
Uçak uçuyor.
3000 de. Şuraya bir daha bakıyorum. Aa, baksana ne yaptı. Şuraya, oo, dışarıyı görüyor musun? Çok güzelleştirdik oğlum. Aslan yattığı yerden belli olur. Şurada 3000'le bir şey yapılıyor. Hemen onu yapacağım.
Havalimanı büyüyecek kesin.
Bakayım. Hop. Aa, ağaç geldi.
Ay.
Şurada 1250 ile bir şey var. Biz bir de yaptıkça yeni yerler açılıyor. Fark ediyor musun?
Evet. Fark ettim.
Çok zevkli. Hoşuma gitti benim ha. Beğendin mi sen oyunu?
Beğendim.
Ben de beğendim. 2500'lük şurada bir şey var. Dokunuyorum. Aha. Buraya bir abla koyduk.
Abla.
Tamam.
Abla koyduk.
Abla koyduk buraya bir.
Abla koyduk.
Aynen. Şimdi 1700, 1800 diyor. Artsın birazcık o.
2900. Şimdi dışarıda bir yer daha yapacağım. Gidiyorum. Dışarıda 2900. Şurada çünkü bir şey gördüm. 1250. Ne yaptı? Aa, uzattı bak yan tarafa doğru. Görüyor musun?
Aa,
Biraz daha uzadı. Ay <laughs> gündüz oldu. Ayın aşağı doğru gidişini gördün mü?
gördüm. Çok çabuk geliyor.
<laughs> Aynen, çabuk gitti. Tamam tamam.
Hemen gece oluyor, hemen gündüz oluyor.
4000. Dışarıda daha yapacak bir şey kaldı mı ona bakayım. Ha, şurada var.
Kaldı.
Şurada var. Gidelim ona da dokunalım.
O kaç dolar?
O da 1250 dolar. Bizim 4700 dolarımız var şu anda. Onu da çok yaptık burayı.
Ondan çok mu?
Ha, şu taraflarda da varmış bir şeyler. Orası 5000 dolar diyor. 3500 bizde var. Hemen çıkmıştır zaten burada birazcık daha. Bakalım. Aynen. Gidip şu 5000 dolarlık şeyi yapacağım. Şurada da 15.000'lik bir şey var.
İçeride değil.
Onu da yapmam lazım. Şurada bak. Şurası 5000'lik. Tak. Oo.
O.
Launch.
Baba bir versin.
Al sen de. Sen de oğlum.
Neden kenardan giriyoruz? Kenardan girmeyelim.
Oradan mı girelim?
Evet.
Ya, giriş yok diyor şu anda. Oradan şöyle geliniyor. Şu taraftan gelin. Giriyor mu?
Girebiliyoruz.
Biz girebiliyoruz ya.
Girdik.
1500 onu da yetmiyor şu anda. Git biraz parayı topla. Parayı topla, ondan sonra kur.
Tamam, topluyorum. Kaç tane olmuş paramız?
Paramız şu anda 1400 dolarımız var ama bir şey yetmiyor pek. İçeriye dön.
İçeri nere? Heh, şura.
Biletleri kestiğimiz yere. Parayı kazandım. 5000 dolar. O, al al kazan. Oo, güzel. 7000 dolar oldu şu an. Tamam. Dön şimdi yapacaklarını yap. Şuraya 5000'le şunu yap. Yap. Heh, yaptım buraya. Dön bir daha. 1500 kaldı elimizde. Şuraya gir. Şurada da yapacağımız bir şey olabilir bu parayla, kalan parayla. Gir bakalım. Heh, bunu yap. Yap bakalım. Heh, bir çiçek koyduk. 1000 dolarımız kaldı. 1000 dolarla burada bir şey yapabiliyoruz mu bakalım. 6000 oldu.
Zengin olalım baba.
Biz zengin oluyoruz oğlum zaten. Tamam.
Yağmurlu hava oldu.
Aynen. Yağmur <laughs> yağıyor.
Şimdi şuradan şuraya.
Orası 15.000 dolar. Biraz beklersek orayı da yaparız. Gel orayı yapalım önce istersen.
Orayı önce şuraları yapalım.
Tamam, yap oraları. Dön içeriye. Şunu yapabilirsin. Yap onu. Yap. Yağmur almasın içeriye. Ne bu? Tam oldu. Heh, şurayı yap. 3500. Tamam, güzel. Masa yaptık ama ıslanacak onlar ha.
Oh. Islanmıyor ki.
Islanmıyor değil mi? Tamam, üstümüzü şeyleri ayarlamamız lazım.
Hı hı. Hangi?
Tekrar git. Tekrar git. Paramızı topla.
Tamam.
Hemen geri gelelim. Oradan girmiyor.
Camdan çıkamıyoruz.
<laughs> Camdan çıkmıyor. Geçelim turnikeden. Tamam. Devam et. Paramızı topla. 4000 dolar. İyi kazanıyoruz. Hızlı geliyor. 6000. Geri dön hemen.
Gidene kadar buraya doluyor zaten.
Evet. Ah, bak bunu da bas.
Al.
Tamam.
Al.
2500 bas ona da.
Bas.
Tamam, o da oldu. 1000 dolarımız kaldı.
Geç.
Bu 1000 dolarla hiçbir şey yapılmıyor. Geri dön. Kasadan gene biraz para çekelim oğlum. 10.000 dolarımız var şu anda. Hemen gideceğiz. Şuraya 15.000 dolarla dropper'ımızı kuracağız.
15.000 olmak üzere, çok az kaldı.
Çok az kaldı. 11.000 şu anda.
11, 10
12.000. 12.000. Çok iyi. Güzel.
ve oluyor.
Ve olacak. Az kaldı. Çok az kaldı.
Evet abi 12.000, 13.000, 13.500, 13.000, 167.
Bizim gerçekte bu kadar paramız olsa zengin oluruz.
Ya paranın ne önemi var oğlum? Önemli olan insanlık.
Baba.
Paranın ne önemi var?
Baba.
Önemli olan miktarı. Heh.
Baba.
Heh.
Bizim gerçekte bu kadar paramız olsa uçak alırız kocaman. Hatta havalimanı kurarız gerçekte.
<laughs> Tabii canım, direkt yani, direkt. Havalimanı içinde iyi para olduğunu gördük ya, yaparız yani bu işi. Dropper'ları yaptıkça bu paramız daha hızlı artıyor. Bak 4000 hemen hızlı, çok hızlı artıyor. Az bekle ya. Ne kadar iştahlısın. <laughs> Çok hızlı. Muhammed abi hiç bekletmeden alıyor arkadaşlar paraları. Topla topla oğlum, topla topla topla. <laughs> Az bekle birazcık, binli rakamlara bir ulaşsın, öyle çek bari. Bin bin çek. Bakayım şimdi, bakıyorum. 200, 300, 400, 500, 700, 800, 1000 çek.
Çekeyim mi?
Tamam, bir daha geri gel. Bir daha şimdi bekle.
Hareket etme.
Hareket artıyor artıyor artıyor. Heh. Çek bir daha.
Çekeyim.
8 iyi para oldu ha, 9. Git şimdi yapacaklarını yap biraz hadi.
Baba.
Efendim oğlum.
Hangisi doğru yer geçen?
Bizim için her yer doğru yer. Geçebilirsin. Dükkan bizim olduğu için oğlum rahat rahat oradan buradan geçiyoruz yani. Onu kur.
Hı, onu gördüm.
Tamam. Güzel. Şu ortada bir şey var. Onu da kur. 5000'de.
Bayağı bir paramız var zaten.
Tamam. Şimdi 4 bitti. Parayı bitirdik. Gideceğiz gene. Başka bir şey kaldı mı? Buraya bakalım mı? Yapmadığımız şey kaldı mı orada?
Kaldı.
Bak bak bakayım bakayım bakayım. Dostum kalmamış burada bir şey. Tamam, devam et.
Hiç beklemeden toplayacağım.
Tamam, topla topla. Sonra para bizim nasıl olsa.
Para bizim. İnsanlar da alabilir.
İsteyene bedava uçak bileti Alp Sanat Turizm'den.
Bedava veremiyoruz çünkü oyunda öyle bir şey yok.
<laughs> Doğru. Bedava veremeyiz arkadaşlar. Parayla. Dolar. Dolar bazında. Bileti kaç paradan satıyoruz oğlum?
Bir.
1 dolar mı?
Hı hı.
O, onu bastın mı? Ne oldu? Kurdun mu orayı? Aa, kurdun. Aa, yukarı katlar da.
Aha.
Yukarıya bir çık bakayım. Bitti şu anda. Paramız bitti yani. Kurdun. Plazmayı koydun. Yukarıya bir çık bakayım.
Daha yapamadık yukarı.
Daha yukarıya. Aa bak.
He!
Hey. <laughs> Ha, onu da yaptın. Tamam. Ne oluştu orada?
Bu ne?
Cam oluştu. Oturup bekleyelim daha.
Biraz oturup bekleyelim, paramız da olsun.
Biraz oturalım da paramızın doluşunu izleyelim. Paramızı izliyoruz şu anda. <laughs> İyi para kazanıyoruz. Bakıyorum şu anda yani pes ya. 10 saniyede 1000 dolar kazanıyoruz ya. Daha da, daha da hızlı yani.
Evet.
Çok iyi.
Evet.
4000 dolar şu anda oldu.
Evet.
Yani bizim şu anda elimizi şuradan şuraya kaldırana kadar 1000 dolar kazanıyoruz ya. Muazzam bir şey.
Kaldırdım 1000 dolar.
Evet. <laughs>
1000 doları bile geçti şu an.
Geçti ama 5800 dolar, 6000 artıyor. Artsın bakalım. Azıcık daha kazanıp 20.000 dolarla şurayı kurabiliriz oğlum hemen. Bak.
Biz patron olduğumuz için bu iş yerinde bizim dediğimizi yapacaklar.
Şuraya. Yapıyorlar zaten şu anda. Biz onlara dedik ki çalışın.
Yapıyorlar.
Çalışın.
Çalışın, boş durmayın. Onlar çalıştıkça biz kazanıyoruz. Onlara da kazandırıyoruz. Maaşlarını veriyoruz. Hop bastık buraya. Bir şey daha çıktı.
Bu adamı baba bir dursana, bir verir misin?
Bu 2000. Tam bir dakika. Bir dakika. Şu 1, 1, 2000, 1, 2000 vereceğim.
Bir verir misin? Bir tohumcuk verir misin?
Hemen verdim. Al sen de.
Baba, şuradaki adamımız neden bir şey yapmıyor?
Birisi gelip bir soru sorduğunda danışma bu. Danışma. Soru sorduğunda ona yardımcı oluyor. Şunu yap. 2000 dolarımız var, yap onu. Heh. Ne light, ışık diyor. Işık koy. Tamam, yukarıya ışık koydu aynen.
Oy. Oh, parlıyor bura.
Parlıyor. Şuradan yukarı çık bakayım oralar. Ha, buraları yapacağız da. Üf. Oyunu kaç saat oynarsak biz tamamını kurmuş olacağız merak ediyorum.
100 saat oynarsak.
100 saat oynarsak zombi oluruz be. Gözlerimiz böyle böyle olur. Azıcık ben oynayabilir miyim müsaadenle?
Oynayabilirsin.
Teşekkür ederim oğlum. Çok iyisin. Şimdi şuraya 50 bin dolar lazımdı. Şurayı kurmak istiyorum. 14 bin dolarım var şu anda. Kalk be, ne oturuyorsun?
<laughs> Bizim iş yerimiz sabah otururuz.
<laughs> Ya otururuz da yani patron da olsak çalışmamız lazım. Daha çok kazanmak için. Daha çok, daha çok.
Daha çok daha çok.
<laughs> Daha çok. Para kazanma zombisiyiz biz. Şimdi bakayım başka dışarıda bir şey kaldı mı? Ne yapıyorsun? Para kazanma zombisi mi oldun? Muhammed Alp para kazanma zombisi oldu arkadaşlar şu anda. <laughs> Bakayım dışarıda bir şey kalmadı değil mi oğlum? Yeah. Şu 50 bin dolar yer var ama önce onu bekleyeceğim ya. O 50 bin dolar yeri yapacağım oğlum. 50 bin dolar yeri çok önemli. Çok önemli. Yukarı çıkacağım oğlum.
Çık bakalım.
Bakayım bir şeyler yapayım ne olacak? 5000 dolar burası. Dokundum. Oh, bir şey geldi. Orası kimi bakıyorum.
Ne geldi? Bak bir bak be.
Tık bakıyorum. O oraya doğru bir sürü yer. Aha. Burası ne ya? Aa, 4000'li yaparım abi. Yaptım. 7500 şu 5500'lü yaparım. Aa, bu dedektör. Aha. Üst katlara doğru uzatacağız biz burayı ha.
Hı hı.
Gördün mü?
Evet.
Bu <laughs> bayağı sürecek ya. Şurayı kurmamız lazım oğlum. Beklesek mi onu? 50 bin dolar bekleyelim.
Bekleyelim.
Resmen oturup bekleyeceğim yani. Artık bir dakika oturmak için. Heh, oturdum. Otur. Paramızın artışını şurada izleyelim abi. Bekleyelim, bekleyeceğiz yani.
Bekleyeceğiz.
Bekleyelim. Beklerken zombi oldum. <laughs>
Beni yakalayamazsın çünkü ben senin kafanı tutuyorum.
Aa, yağmur yağıyormuş.
Yağmur mu?
Yağmur.
Evet.
Bak.
Çıkamayız dışarı.
Ses çıkamayız. Parayı al, parayı.
20 dolar.
20 bin doları al oradan. Tamam. Kaç yaptı?
Anladık ya.
Aldık. 34 bin dolarımız var şu anda. Bak 15 bin dolarcık, 16 bin dolarcık kazandığımız zaman, hatta şöyle düz yapalım. 14 bin dolarcık kazandığımız zaman ki 14 bin dolar hemen olacak. Gidip hemen o 50 bin dolarla geri yapalım.
Ben bu şeyi yürüme bandı yaparım şöyle.
Sen sevdin bayağı bu valiz şeyini.
Yürüme bandı yaptım ben bunu bak.
Bandını. <laughs> Aynen.
Patronuz ya biz yani kendi iş yerimiz olduğu için valiz bandında yürüyoruz. Öyle de rahatız yani. Rahat markayız. Dolara bak, dolara bak ne kadar oldu. Dolara bak, dolara bak, dolara bak. Koş, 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 koş.
Bakacağım. Koşuyorum. Koşuyorum.
Dolar, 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 dolar. Dön, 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 dön. Dön, bakayım. 7000. Al topla onu 7000.
Cınk.
48.000. 2000 dolar bak. 2000 dolar hemen olacak zaten. Dön geri, dön geri hemen olacak. Al, al yürü. 50.000 dolar geri yapalım. Koş, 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 koş.
<laughs> Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
<laughs> Dön oraya. Gel bakayım şunu yap bir. Oo dön. Neresi oldu bakın. Oo alan genişledi bayağı.
Bahçe.
Bahçe oldu. Daha bir sürü şey yapacağız buralara.
Spor alanı yapacağız olabilir.
Oo.
Bu ne kadar?
Bu pahalı. Düştün mü ya? Çık yukarı.
İşte.
Bir şey olmuyor ama değil mi? Çıkıyor çıkıyor. Dur. Çıkar çıkar.
Derindeyiz. Çıkıyor kendisi.
Kendi çıkıyor mu? Tamam.
Çıkıyor bak.
<laughs>
Biraz serinleyelim diye atladım.
Ha, iyi.
Bizi görünmüyoruz.
<laughs> Şunu dur, şunu kabul edeyim şeyi bir. Arkadaşlık isteğini kabul edeyim şunu.
Kabul.
Kabul ettim.
Kabul.
Tamam mı? O artık bizim arkadaşımız.
Kabul.
Muhammed Ali 9874 ile arkadaş olduk.
Bizim evimizin yanına gel diyelim. Evimize gelir misin diyelim Muhammed Ali'ye.
Muhammed Ali'ye mi?
Hı hı.
Muhammed Ali de şu anda tesis kuruyor. Tesis kuruyormuş. Onun da parası gözüküyor. 2600 az parası var onun birazcık daha. Ben şimdi para madem orada gözüküyor hemen alayım dedim parayı ki çok paramızın olduğu görsünler. <laughs> İşleri büyüttük ya, hem fazla kazanıyoruz hem de çok gidiyor. Azdan az çoktan çok gider. Ah, iyi kazan. 28.000 dolar.
Azdan.
Azdan az çoktan çok gider demişler. Şimdi ilk üst katta kurmadığımız şeyler var bu arada. Üst kata çıkalım bir daha. Heh. Şimdi 12.500'ü şurayı kuracağız.
Azdan azdan. Baba.
Kuruyorum. Dokundum.
Şöyle gideceğim baba.
Ne kurdu bakayım? Ha?
Baba biraz
Buraya da mı çıkacaksın? Çık oraya da. Çanta olacaksın burada. Valiz.
çanta oldu.
Nereye gidiyor bakalım?
O zaman biraz gidelim.
Git bakayım içeri girecek mi? Girmez ya. Ne girecek içeri? <laughs> Giremiyor bak. <laughs> Takıldı. Ver bakayım. Şurası 7500'müş. Buraya basıyorum. Yaptık burayı. 19.000 dolarımız daha var. Şurada 4000'lik bir yer var. Şuna bas. Basıyoruz. Heh. Yaptık orayı. Oo. Şunun sonra 15.000 kaldı. Şurada 4000'lik yer var. Şuraya basalım. Oraya da yaptık. Oğlum bayağı yaptık ha. Ha bunlara yetmiyor. 3500 falan diyor. Bunların hiçbirine paramız yetmiyor. Tamam. Gidip ne yapıyorsun? Gidip paramızı alalım şeyden. Atla aşağıya. Yürü.
Atlayalım. <laughs> Atlıyorsun. Atlamıyorum.
Ya o kadar iyi dolaşmaktan daha kolay geliyor aşağı atlamak oğlum.
Evet.
Heh. Dur. Dur. Ay para! Para! Tamam para aldık onu da.
Para para.
<laughs> Para elimizin kiri arkadaşlar. Para elimizin kiri. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bize destek olursanız çok seviniriz. Çok sürüyor ya bu oyunun şey yapması değil mi? Bayağı sürüyor. Muhammed Alp'ten sizlere öpücükler. Arkadaşlarımıza öpücükler. Hepinize, hepinize öpücükler. <laughs> Oğlum.
Muhammed Ali sana da öpücük atıyorum.
Muhammed Ali sana da öpücükler kardeşim. 49 bin dolar var. Şu anda artık burada çok yağmur yağıyor. Buranın çatısı yok mu ya?
Yok.
Niye yok ya? Buraya bir şey. Aa, koltuk yaptık.
İçeride var. İçeride var.
İçeride var. Şu 50 binli burayı. Aa, 50 bin daha lazım buraya. Para döktük yemin ediyorum şu havalimanına. Para döktük ama.
Aa usta Çin.
Aha, duvar yaptık. Duvar yaptık.
Aha aşçımız.
Usta ağaççımızı koyduk. Şu ne? Tık. Aha. Buraya da <laughs> hamburger fotoğrafı koyduk.
<laughs> Hamburgere çıkabilirim.
Hamburger. <laughs> Hamburgere mi çıkacaksın?
Evet, hamburgere çıkacağım.
Tamam.
Dur çıkacağım açım.
Cıkılmıyor, cıkılmıyor. Tabela o. Dükkanı mahvetme. Aşçı burada çalışıyor. Hamburger yapıyor.
Hamburger yapalım gerçekten.
Tamam, yapacağız. Parayı toplayalım. Hamburger yapalım. Hamburger yapma oyununa gireriz o zaman. O zaman 20, 30.
Hayır, gerçekte evimizde burada.
Yapalım mı? Tamam.
Hı hı.
Yapalım oğlum.
Muhammed Ali'ye de selamlar.
Muhammed Ali. Gene şu anda Muhammed Ali'ye selamlar. Hamburger yiyeceğim mi gerçekten?
Can, evet.
Yapacağım bak. Uğraşacağım. Yiyeceksin ama değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Yemezsem zaten annem yer.
Yemezsen diye bir ihtimal lütfen. Aşçımız Şehmuz da ketçabı da nasıl fırlatıyor görüyor musun oradan buraya? Ha, yemek ver. Ham yedik mi? Vallahi yedik.
Yedik.
Ha?
Vallahi yedik.
Yedik mi? Abi daha hazırlasın bakayım. Hamburger. Dayı şuraya hemen bir hamburger. Oturduk mu? Hani? Bak şimdi ketçabı nasıl fırlatacak bak. Bak bak. <laughs> Hamburgeri önümüze koyuyor bak.
<laughs>
Yiyoruz mu? Aa, yedik. Nam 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 nam. Vallahi acıkmışız ha. Bak bir şey yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Bak yapıyorum. Yapıyorum. Yap.
Yaptık.
Yaptım.
Oo.
Oo. Park alanı yaptı.
Uçağı buradan uçuracağız işte.
Buradan uçuracağız uçağı. Aa, ay, gel bakayım şöyle.
Ne yazdı bize?
Bize avcı selam verdi. Ben de Türk'üm demiş. Biz de Türk'üz dedik. Yaşasın Türkler dedim oğlum ben de. Aynen. Yani burada yabancılar da olabiliyor ya oğlum.
Minik ayaklar da yaz baba.
Minik ayaklar ne? <laughs>
Ona minik ayaklar da yaz.
Tamam dur bir dakika dur.
Belki o da çocuktur.
Çocuk büyük ihtimalle genç çocuktur oğlum. Ya bu bayağı zaman geçecek. Ben de öpeyim seni. Çok zaman geçecek bu oyunda daha. Muhammed bugün öpücüklere boğdun bizi oğlum. <laughs> Şimdi yiyeceğim baban. Tamam tamam. Oh, öptüm seni, çok güzel. Öptüm seni. Bayağı büyük bir tesis kurduk. Şöyle bir bakalım arkadaşlar havalimanımıza. Yukarıda kafeteryamız var. Aşağıda yolcuların beklediği alan var.
Ah ah ah.
Burası bekleme salonumuz. Bekleme salonunda hiç yapmadığımız yer kalmadı. Yani lounge diyor.
Bekleme salonu.
Lounge.
Bekleme salonunda televizyon bile var.
Televizyonumuzu da koyduk. Burası bizim girişimizdeki yer arkadaşlar. Burada asıl parayı burada kazanıyoruz. Çünkü yolcular buraya geliyor.
Dışarıdaki yerleri de yapmamız lazım daha.
Bir de para orada artıyor, bizim cebimize giriyor.
Bakayım. Aynen. Çıkıyorum yukarıya. Lokantada yapmadığımız yer. Lokanta ne ya? Esnaf lokantası mı burası kardeşim? Ne yaptım gördün mü?
Ne yaptın?
Bak şunlar geldi.
Uf, yiyelim yiyelim hadi.
Donut bunlar. Yiyelim mi? Yeniyor mu? Donut verin bize kardeşim.
Yem, yem.
Aa, aldım vallahi. <laughs> Elime de bir tane aldım.
Baba.
Yiyorum abi. Heh.
Hepsinden alalım.
Tamam aldık işte.
Yiyelim.
Dükkan bizim oğlum zaten. İstediğimizi yiyebiliriz.
Baba bak. Mom, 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 mom.
<laughs> Gördüm gördüm yediğini.
Ekrana bak şimdi. Mom, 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 mom.
Om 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 om. Aynen.
Bitsin bu.
Tamam bitir. Onu bitir. Geceden gündüze dönüyor ama bizim elimizdeki çöreğimiz bitmiyor. <laughs> 50 bin burası. Bu ne?
Küçük.
Bak yaptım. Yaptın mı? Aha. Gördün mü? Daha bu çatıları falan yapmamışız. Üf ya, çok para lazım. Kaç saat oynamak lazım onu böyle var ya. Bayağı yaptık ama. Yani 50 dakika, bir saatte. Ya oyunu bir saatte kuruluyor yani. Bir saatte hemen hemen hepsi kuruluyor.
Ayakta yemek zararlı.
Ayakta yemiyor, ayakta yenmiyor. Oturarak yeniyor yemek. Ayakta yemek sağlığımıza zararlı bir şey.
Ye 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 ye.
Hem de sağ elimizle yiyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun bayağı uzun sürüyor gerçekten de. O yüzden biz burada oyunu bitireceğiz. Bayağı tesisi kurduk bugün oğlumla beraber. Yani havalimanını şöyle bir görelim oğlum, değil mi? Yaptığımız yerleri. Uzun bir alanını yaptık. Umarım seviliyordur. Seviliyorsa daha sonra buradan devam ederiz. Birazcık paramız arttığında falan oraları tamamlarız. Şimdilik bu kadar.
Baba.
Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne diyorduk oğlum kapatırken?
Dostça kalın, boşça kalın.
Boşça <laughs> Dostça kalın, boşça kalın mı? Bir daha söyle.
Dostça kalın, boşça kalın.
Boşça kalın. <laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın.